Sanki bir şey unuttum. Ananız kim? Okula geç kaldım. Hocam vallaha babaannem doğurdu, hastaneye götürdük anca geldim. Hoca nerede lan?
Hoş geldiniz öğretmenim.
Aha, işte o fırsat. Evet çocuklar. Bu ders matematik soruları soracağım. Şeşete sarı saçlı sana soruyorum. iki kere iki kaç eder?
Four eder öğretmenim.
Yanlış, beş eder. Eksi aldın. Şimdi sen kalk robot gibi kız. altı kere on iki kaç eder?
Ama o soru çok zor.
Ben bunu istiyorum lan. Ne yapacaksın? Neyse, eksi aldın. Hadi siktirin gidin şimdi. Hocalıkta güzelmiş ha. Dersteydim, asıl sen neredeydin? Ana mı? Tüh ya, ben de hocalık yapıyordum ne güzel. Geliyorum, bekle tiki. Ne oldu müdür çağırdın?
İs, kafana göre hocalık yapamazsın, sen öğrencisin.
İstesem onu da bile kalkarım hocam, hem çocuklar sevdi.
Ben anlamam, şimdi sınıfına gidiyorsun yes.
Of, tamam bari son kez görsem.
Hadi çık.
Of, seninle sonra görüşeceğiz müdür. Hoca olamazsın falan dedi işte. Onu bırak da C S gel. İrem hocadan mesaj gelmiş. Ne şey? Artık çok eğleneceğiz Ege'ye. Orada dur lan. Like attın mı? Ne attın mı? Allah razı olsun.